Ama işte şimdi bunları anlatıyorum. Şimdi televizyondan çeşitli adamlar konuşuyor. İlahiyat profesörü. Hadisler 200 sene sonra toplanmıştır. Onun için şüphelidir. Kur'an bize yeter, hadislerin aslı yoktur diyen profesörler var biliyorsunuz. Konuşuyorlar. Yanlış. Bu sözler yanlış. Usul hadis var, usul tefsir var, usul fıkıh var. İslam alimleri seferber olmuşlar. Peygamberin mi değil mi? Hep hadisleri didik didik etmişler. İlimler meydana gelmiş. Evet. Bu sözler yanlış. 1000 senedir, 1400 senedir böyle söyleyen çıkmıyor. Bizim ilahiyat profesörü hadisler şüphelidir, ne gerek var efendim? İmanıyla oynuyor. Resulullah'ın hadisini gereksiz diyen herif kitaplar öyle söylüyor. Küfür eder diyor. Kitaplar öyle söylüyor. Çünkü Atiullâhe ve atiur Rasul. Allah'a itaat edin. Nasıl itaat edeceğiz? İşte Kur'an'dan emirlerini okuyoruz. Peygamber'e itaat edeceğiz. Nasıl itaat edeceğiz? Peygamberin sözlerine uyacağız. Yaptıklarını yapacağız ki itaat edelim. İşte onlara da sünnet deniyor. Ona dair haberlere de hadis deniyor. Beyefendi, eğer sen hadis yoktur dersen Allah'ın atiur Rasul, Resulullah'a itaat ediniz emri havada kalır. Neyle oynadığını farkında değil. Hem sonra Peygamberimiz yasak etmiş ama mesela Yemen'e vali tayin etmiş, mektup yazmış. Şunlar şunları yap. Heraklius'e mektup yazmış. Bizans şeyine, İran Kisrası'na mektup yazmış. O mektuplar elimizde. Onlar da hadistir. Elimizde. Buhari'de onlar da var. Sonra Abdullah İbni Amr İbni As Kahire'de yatıyor. 16-17 yaşlarında Efendimiz konuşurken dinliyor. Bir gün demiş ki ya Resulallah, ben gencim daha görüyorsun çocuğum. Yazma dedin ama demiş. Ben demiş ezberleyemiyorum demiş. Kafamda tutamıyorum sözlerini. Bana müsaade et yazayım demiş. Yaz lan demiş, yaz. Ona özel, özel izin vermiş. O da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dizinin dibinde 1000 hadis yazmış.
Ve bunu en kıymetli şeyi olarak muhafaza etmiş. Hatta vefat ederken Abdullah demişler şunu, o vermem demiş. O benim canımdan kıymetli. O kadar güzel muhafaza etmiş. Vefat edince bir bakmışlar, peygamberden duyduğu, dizinin dibinde yazdığı hadis, 1000 hadis. O bugün elimizde. O televizyonda konuşan adam palavra sıkıyor. Hadislerin aslı yok diye palavra sıkıyor. Kendini bilmez konuşuyor. Buhari öyle sıkı, öyle sağlam toplamış ki hadisleri 200 sene sonra peygamberin vefatından onun hadisinde olanlarla, kitabında olanlarla bu dizinin dibinde yazdığı 1000 hadisi Buhari'de bakıyoruz. Hiç farkı yok. Yani İmam Buhari'nin hadisi o kadar sağlam yani. Böyleyken yine konuşuyor böyle. Bizim aziz milletimiz ehli sünnet vel cemaat demiş. Elhamdülillah 1000 küsür senedir bu yolda yürüyoruz. Birinci kaynak Kur'an'dır. İkinci kaynak hadistir. Üçüncü kaynak icmadır. Dördüncü kaynak kıyastır. Yani İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed İbni Hanbel gibi mutlak müçtehitlerin içtihadıdır. Ehl-i sünnet yolu budur. Bunu oturmuş, rayına oturmuş bu sistemi aleyhinde konuşan palavracıdır. Uyarıyorum sizi ben de. Evet efendim.